Tekrardan merhabalar dijital öğrencilerim. Sizlerle birlikte önceki videolarımızda sıfırdan dünya haritaları serimizde ülkeleri bitirmiştik. İzlemeyenler için yukarıya hatırlatma kartı koyuyorum. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu videomuzda ise okyanuslar, denizler ve körfezleri göreceğiz. Okyanuslarla başlayalım. Nedir okyanus? Okyanus, kıtaları birbirinden ayıran büyük su kütleleridir. 3 büyük okyanus vardır. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu. Dünyamızın 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Yani %70'inden fazlası sudur. Bu yüzden dünyaya mavi gezegen de denir. Neden mavi gezegen? Çünkü sular mavi renktedir.
Bravo!
Dünyada en büyük su kütlesini adından da anlayacağımız gibi Büyük Okyanus oluşturur. Yani rakamsal olarak %50'sini oluşturur. Peki Büyük Okyanus hangi kıtalar arasında yer alır? Şöyle baktığımız zaman Amerika kıtası, Asya kıtası ve Avustralya kıtasında ya da Okyanusya kıtasında yer alır. Dünyayı yuvarlak olarak düşündüğümüz zaman bir kısmı Amerika, bir kısmı ise Asya kıtasında bulunmaktadır Büyük Okyanus'un. Ayrıca dünyanın en derin çukuru olarak bilinen Mariana Çukuru da bu okyanustadır. Şöyle yazalım. Peki bu Pasifik ismi nereden çıktı? Kim çıkardı Pasifik ismi? Bir tane isim yetmiyor mu Büyük Okyanus'a? Şimdi gençler, Güney Amerika'nın şu uç noktası Magellan Boğazı'dır. Magellan Boğazı'nı Portekizli bir denizci olan Ferdinand Magellan keşfetmiştir. Magellan boğazdayken çatır çutur böyle uğultulu sesler geliyor boğazda. Fırtınalar almış başını gidiyor. Bir alamet bir kıyamet kopuyor.
Elamet geldi.
Magellan diyor ki bu böyle olmaz ve yola koyuluyor. Günler süren zorlu fırtınalı bu boğazdan geçip Büyük Okyanus'a açılıyor. Bu okyanusa vardığında fırtınaların dinip sakin suların onu karşılamasından dolayı Portekizce'de sakin anlamına gelen Pasifika sözcüğünden yola çıkarak Pasifik ismini vermiştir. Pasifik ismi bu şekilde çıkmıştır. Gelelim ikinci büyük okyanusumuz olan Atlas Okyanusu'na ya da Atlantik Okyanusu diğer bir ismiyle. Amerika kıtasıyla Afrika ve Avrupa kıtalarına kıyısı vardır. Dünya su yüzeyinin yaklaşık %29'unu oluşturur. Üçüncü büyük okyanusumuz ise Hint Okyanusu'dur. Hint Okyanusu ise dünya su yüzeyinin yaklaşık %20'sini oluşturur. Hindistan'ın güneyinde yer aldığı için Hint Okyanusu adını almıştır. Asya, Afrika ve Avustralya ya da diğer bir ismiyle Okyanusya kıtasına kıyısı vardır. Evet, şöyle okyanusları genel bir tekrar edelim ve denizlere dalalım. Şimdi Büyük Okyanus'la başlayalım. Büyük Okyanus ya da diğer ismi neydi? Pasifik Okyanusu, Amerika, Asya ve Avustralya kıtalarına kıyısı vardı. Atlas Okyanusu ise Amerika, Afrika ve Avrupa kıtalarına kıyısı vardı. Hint Okyanusu ise Afrika, Asya ve Avustralya kıtalarına kıyısı vardı. Geldik denizlere. Öncelikle Kuzey Buz Denizi ile başlayalım. Kuzey Buz Denizi Arktik Okyanusu olarak da geçer. Ama biz bunu artık Kuzey Buz Denizi olarak bileceğiz. Ve dünyanın en büyük denizidir. Bu şekilde bunu bileceğiz. Akdeniz'e gelelim. Ülkemiz için de çok önemli bir denizdir. Afrika'nın kuzeyinde, Avrupa'nın ise güneyinde yer alır. Dünyanın en büyük iç denizidir. Akdeniz'in kuzeyinde yer alan İtalya ile Yunanistan arasında bulunan önemli diğer deniz ise Adriyatik Denizi'dir. Bir de ülkemizin kuzeyinde sinirli ters bir deniz var. Hangi deniz? Hepiniz anladınız bence. Karadeniz. Karadeniz de önemli denizlerden biridir. Kızıldeniz'e geldik. Önemli burası Afrika ile Asya kıtasında yer alan Hint Okyanusu'na bağlı bir deniz olmakla birlikte dünyanın en tuzlu denizidir Kızıldeniz. Burada tuzluluk noktasına değinmek istiyorum. Tuzluluk kuzeye gidildikçe azalır çünkü soğuk. Ekvatora doğru gidildikçe ise artar çünkü sıcak. Denizlerdeki tuzluluğu şöyle aklımızda tutabiliriz. Şimdi buraya bir tencere çizdim ama sanırım tencere dışında her şeye benzemiş ama önemli değil. Önemli olan sizlerin anlaması. Bir tencereye tuz ve su koyup altını açtığınızı düşünün. Su ısındıkça buharlaşıp uçup gidecek ve geriye ne kalacak? Tuz kalacak. Denizlerdeki tuzluluk da işte böyledir. Ekvator çok sıcak olduğundan buharlaşan su uçup gidiyor ve geriye tuz kalıyor. O yüzden ekvatora yakın denizler daha tuzludur. Şimdi biz kuzeye gidildikçe tuzluluk oranı düşer demiştik. Peki Kızıldeniz'e baktığımızda diğer denizlere göre ekvatora birazcık daha uzak değil midir? O zaman neden dünyanın en tuzlu denizi Kızıldeniz'dir? Kızıldeniz'in güneyinde de bazı denizler vardır. Onların daha tuzlu olması gerekmez mi? Çünkü Kızıldeniz'in etrafında çöller var. Zaten sıcaktı, şimdi daha da sıcak olacak. O zaman burası diğerlerine göre daha sıcak. Daha sıcak olduğu için de buharlaşma daha şiddetlidir. Etrafında o buharlaşmayı çekebilecek akarsular da yok. Yani kısacası dünyanın en tuzlu denizi olmasında iki etken vardır. 1. Çöllerin de etkisiyle şiddetli buharlaşma. 2. Akarsulardan beslenememesi sonucu dünyanın en tuzlu denizi olmuştur Kızıldeniz. Gelelim Kuzey Denizi'ne. Kuzey Denizi önemli bir ticaret merkezidir. Kuzey Denizi'ne kıyısı olan ülkeleri bilelim. İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Danimarka, Almanya ve Norveç'in Kuzey Denizi'ne kıyısı vardır.
Manş Denizi İngiltere ile Fransa arasındadır bu deniz. Baltık Denizi, Baltık Denizi önemlidir. Hem çok soğuktur hem de tuzluluk oranı çok azdır. Peki neden? Çünkü ekvatordan uzaktır. Enlem faktörü vardır. Baltık Denizi'nin Baltık ülkelerine kıyısı vardır. Hangi ülkeler bunlar? İsveç, Finlandiya, Danimarka, Almanya, Polonya, Rusya, Estonya, Letonya, Litvanya ile çevrili bir denizdir.
Umman Denizi Hint Okyanusu'nun bir bölümüne verilen addır. Doğusunda Hindistan, kuzeyinde Pakistan, batısında Umman Körfezi, Arap Yarımadası ve Aden Körfezi yer alır. Bering Denizi var. Bu da büyük ve derin denizlerden biridir. Asya'nın doğusu ile Amerika'nın batısı arasında yer alır.
Bir de Orta Amerika'nın doğusunda Karayip Denizi var. Şimdi denizleri şöyle bir genel olarak bakalım. Daha sonra körfezlere geçelim. Kuzey Buz Denizi dünyanın en büyük deniziydi. Kuzey Denizi, Manş Denizi, Baltık Denizi. Baltık Denizi için ne demiştik? Hem çok soğuktur hem de tuzluluk oranı çok azdır. Adriyatik Denizi, Akdeniz. Akdeniz için ne demiştik? Ülkemiz için önemli demiştik ve dünyanın en büyük iç denizidir demiştik. Karadeniz var. Kızıldeniz. Kızıldeniz için ne demiştik? Dünyanın en tuzlu denizidir.
Bunun dışında Umman Denizi, Bering Denizi ve Karayip Denizi vardı. Denizlerimiz bitti. Şimdi gelelim körfezlere.
Peki körfez nedir? Körfez, deniz ve okyanusun kara içine sokulmuş bölümüne körfez diyoruz. Ne işe yarar? Limanların kurulması ve gemilerin barınması için uygun yerlerdir. Bu yüzden dünyanın büyük ve ticaret için önemli limanları hep körfezlerde bulunur.
Kuzey Amerika'da bulunan Hudson Körfezi ile başlayalım. Hudson Körfezi'nin sadece Kanada'ya kıyısı vardır. Meksika Körfezi'nin ABD, Meksika ve Küba'ya kıyısı vardır. Kaliforniya Körfezi'nin Meksika'ya kıyısı vardır. Gine Körfezi'ne geçelim. Afrika'nın orta kısmında bulunur ve Aden Körfezi'ne geçelim. Burada hatırlarsanız Kızıldeniz vardı. Kızıldeniz'in güneyinde Yemen ve Somali'ye kıyısı vardır.
Gelelim Basra Körfezi'ne. Basra Körfezi önemlidir. Aklınıza hemen petrol gelsin. 8 ülkeye kıyısı vardır. Petrol zengini ülkelerle çevrelenmiştir Basra Körfezi. Örneğin bu 8 ülkeden Suudi Arabistan petrol rezervlerinde ikinci sırada yer alır. Yine Irak, İran, Katar gibi ülkelerde petrol rezervleri çok yüksek olan ülkelerdir. Basra Körfezi denilince aklımıza ne gelecek? Petrol.
Hindistan'ın doğusunda bir Bengal Körfezi var. Bengal Körfezi'ne kıyısı olan ülkeler Hindistan, Bangladeş, Myanmar ve Sri Lanka. Şöyle kuzeye çıktığımızda Biskay Körfezi'ni görüyoruz. Biskay Körfezi Fransa ile İspanya arasındadır. Biraz daha kuzeye çıktığımızda Botni Körfezi var. Botni Körfezi ise Baltık Denizi içerisinde yer alır. İsveç ve Finlandiya'nın sınırı vardır.
Evet dijital öğrencilerim, bugün sizlerle denizleri, okyanusları, körfezleri gördük. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.